Yağmur yağdı. Ortalık serinledi biraz. Koyunlar nasıl rahatladılar öyle. Baksana nasıl koşar. Koca koyun cilve mi yapıyor artık, ne yapıyorsa öyle. <laughs> Yavrum benim. Gökyüzü falan ne güzel olmuş öyle. Her yer öyle bulutlar masmavi. İyi, bu yağmur biraz toprağı rahatlattı tabii, hayvanları da <laughs> bizi de. Tabii benim dışımda bir sürü tarım yapanlar var. Şu ilerler her yer ay çekirdekleri, mısırlar, buğday, arpa falan hepsi çoktan hasat edildi de. Şuralarda hep işte orada buğday vardı. Bu tarafta arpa vardı. Onlar hep gitti bak o ilerler. Ay çekirdekleri, şu aşağılar ay çekirdekleri. O ileride de gene ay çekirdeği çok var, bu sene ektiler maşallah. <laughs> Bizim kuzu gene bağırınıyor. Gel buradayız, gel. Gel koş. Deli. Hep aşağıda kalıyorsun sen hep. Koş. <laughs> Dün de çekmiştim öyle bir videosunu. Me me bağırıyor. Gel koş. Koş. Yukarıda bak abiler ablalar. Gel. Hadi git yukarıya. Gel. Hadi geç oraya, git onların yanına. Hadi koş. Koş. Gidiyor. Hiç dünya umurunda değil. Ama <laughs> yani normal. Bir iki günlükken annesinden ayrılmış. İşte 1,5 ay arkadaş biberonla besledi. Sonra da bize geldi. 4-5 aylık oldu tabii şimdi ama <laughs> yine de yanımızdan ayrılmıyor etmiyor. Aşağıya gidiyor tek başına. Tabii orada yem ot yedi geldi. Koyunları daha yeni yeni kabulleniyor. <laughs>